Merhaba arkadaşlar. Bugün Politeknik Metal Sanayi'nin bir grafik incelemesini yapalım. Arkadaşlar, Politeknik aşağı yukarı 5000-6000 seviyelerinden güzel bir yükseliş yaşadı ve 12.500 seviyeleri, 12.600 seviyeleri gördü. Bundan dolayı güzel bir düzeltme geldi. Burada önemli destek seviyemiz 8200 seviyeleri arkadaşlar. 8200 üzerinde kaldığımız sürece bence sıkıntı yok. 8200 altında kalamazsak 7556 seviyesine kadar bir düşüş yaşayabiliriz. Yükselişin devam edebilmesi için yine burada 12.640'lı seviyeleri geçmemiz gerekir. 12.640'lı seviyeleri geçersek bence güzel olur. Önümüzdeki direnç seviyesi 9772 seviyesi. Bu direnci geçersek yukarı yönlü hareketimiz devam edebilir. 12.600 seviyelere kadar bir yükseliş yaşayabiliriz diye tahmin ediyorum. Bu grafikte anlatacaklarım bu kadar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.